Sevgili öğrenciler, bu dersimizde yedinci ünite olan ışık ve ses konusunu işleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar ışık konusunu işleyip daha sonra ses konusuna geçeceğiz. Bazı varlıklar çevrelerine ışık yayar. Işık yayan bu maddelere bizler ışık kaynakları deriz. Işık kaynakları arkadaşlar kendi içerisinde iki grupta incelenir. Birincisi doğal ışık kaynakları, ikincisi ise yapay ışık kaynakları. Doğal ışık kaynakları adı da üstünde olduğu gibi arkadaşlar kendisinden ışık yayan varlıklara doğal ışık kaynakları denir. Bunlar arkadaşlar güneş, yıldızlar ve ateş böceği doğal ışık kaynaklarına örnektir. İkinci ışık kaynağı ise arkadaşlar yapay ışık kaynağıydı. Işık kaynağı olmadığı halde sonradan ışık yayar hale getirilmiş olan kaynaklara biz yapay ışık kaynakları diyoruz. Örneğin bir el feneri, lamba, mum, kibrit, çakmak, ateş gibi şeyler arkadaşlar yapay ışık kaynaklarına örnektir. Doğal olan arkadaşlar kendiliğinden ışık yayarlar. Herhangi bir etkiye gerek duymazlar. Yapay olanlar ise sonradan yapılandırılmış olduktan sonra ışık kaynağı haline geçmiş olan ışık kaynaklarıdır. Evet, şeklimizde görüldüğü gibi arkadaşlar muy, mum yapay ışık kaynağı, el feneri yapay ışık kaynağı, güneş ise arkadaşlar doğal ışık kaynağına örnek olarak gösterilebilir. Ay bir ışık kaynağı değildir arkadaşlar. Biraz da şeklimizde de göreceğiz. Ay bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışınları ne yapar? Yansıtır. O yüzden Ay'a biz yapay ışık kaynağı veya işte doğal ışık kaynağı diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü ay bir ışık kaynağı değil, sadece güneşten aldığı ışığı yansıttığından dolayı bir ışık kaynağı değildir. Şimdi burada ise arkadaşlar gördüğümüz gibi güneş ışığı gece dünyamızın bulunduğumuz yüzeyine ulaşamaz. Ay ışık kaynağı olmamasına rağmen geceleri dünyamıza ışık yayar. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Güneşten aldığı ışığı dünyamıza yansıttığından dolayı biz orada ayı net bir şekilde görebiliyoruz. Dünyamıza gelen ışık atmosferde karşılaşır arkadaşlar. Atmosfer gelen ışığın tamamını geçirmez. Tabii ki atmosfer ışığın bir kısmını geçirerek yeryüzüne ulaşmasını sağlar. Bir kısmını da arkadaşlar geri yansıtır. Gelen ışığın bir kısmını da e, geçirmediğini söylemiştik arkadaşlar. Atmosferden yansıyan ışığın bir bölümü de uzaya geri döner. İşte bu esnada arkadaşlar Ay'a çarpan ışınlar dünyamıza geri dönüp yansıdığında biz ayı gökyüzünde net bir şekilde görebiliyoruz. Ay güneş ile dünya arasına girerek güneş tutulmasına sebep olabilir. Evet, güneş tutulmasında ay güneş ile dünya arasına girmekte. Burayı arkadaşlar güneş olarak algıladığımızda güneş, burada arkadaşlar dünyamızı koyduğumuzda ay dünya ile güneş arasına girdiğinde değerli arkadaşlar, evet, güneşten gelen ışığı tamamen kaplar. Bundan dolayı arkadaşlar biz bu olaya güneş tutulması adını vermekteyiz. Dünyamıza gelmesini engelleyerek, tabi ay güneş ışınlarının dünyamıza gelmesini engelleyerek ışığı geçirmez. Ay güneşten aldığı ışığı dünyamıza yansıtır. Ayın dünyamıza yansıttığı ışık tekrar cisimler tarafından yansıtılabilir. Evet, buradaki şeklimize geldiğimizde arkadaşlar, bütün ışık kaynaklarından çıkan ışık ışınları doğrusal olarak yayılır. Yani doğrular halinde yayılmaktadır. Işık ışınlarının yayılışı oklarla gösterilir. Her zaman arkadaşlar ışınları biz oklarla göstermekteyiz. Okların belli bir yönü ve böyle belli bir düzeni mevcuttur. Çünkü ışık ışınları doğrusal bir şekilde yayılmaktadır. Işık kaynaklarından çıkan ışın ışınları bir maddeyle karşılaşırsa ne olur sorusuna karşılaştırdığımızda arkadaşlar hemen burada cevaplayabiliyoruz. Burada birkaç şeyden bahsedeceğiz arkadaşlar. İşte saydam madde ve yarı saydam madde ve opak maddelerden bahsedeceğiz. Cam yüzeye ışık gönderildiğinde ışığın tamamı camın içerisinden geçer. O halde biz camı arkadaşlar saydam madde diyoruz. İşte ışığın tamamını geçiren maddelere saydam madde diyoruz. Bunlar arkadaşlar katı olarak cam, sıvı olarak su ve bir de, bir de arkadaşlar hava saydam maddelere örnek olarak gösterilebilir. Cam katılara, su sıvılara, hava ise gaza örnek olarak gösterilebilir. Yarı saydam demek arkadaşlar, buzlu cam yüzeyine ışık gönderildiğinde ışığın bir kısmı buzlu camın içerisine geçebilir diyor. O halde yarı saydamı da şöyle tanımlayabiliriz. Üzerine gelen ışınların bir kısmını geçirip bir kısmını geçirmeyen maddelere biz yarı saydam diyoruz. İşte buzlu cam buna örnek. Sonra arkadaşlar başka bir örnek yağlı kağıt söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar yarı saydam maddelere, yani ışığın bir kısmını geçirip bir kısmını geçirmeyen maddelere örnek olarak gösterilebilir.
Sonra tahta yani opak madde olarak tanımlıyoruz. Yani saydam olmayan, ışığı geçirmeyen maddelere biz opak madde diyoruz arkadaşlar. Tahta yüzeye ışık gönderildiğinde tahtanın içinden ışık geçemez. İşte ışığı geçirmeyen bu maddelere biz opak madde diyoruz. Tahta olur, işte duvar olabilir, belki bir kitap olabilir. Bunu çoğaltmamız mümkündür değerli arkadaşlar. Evet, burada da tekrardan arkadaşlar bir tekrarlayalım. Saydam madde, ışık ışığının tamamını geçiren maddelerdir. Cam, hava, su bunlara örnek. Yarı saydam madde, ışık ışığının bir kısmını geçirip bir kısmını geçirmeyen maddelerdir. Örnek buzlu cam, yağlı kağıt, derin su ve bulanık su olarak ifade edilebilir. Saydam olmayan madde yani opak madde ise ışık ışığını hiç geçirmeyen maddelere denir. Bunlar tahta, karton, kitap, duvar vesaire arkadaşlar artırılması mümkündür.